Huhu, biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Valla bir ses arıyorum ama.
Ses, aradığınız ses burada.
Ah tamam. Evet.
La, sol, do
Nasıl gitti yemek işi? Oldu mu?
gibi yani, evet inşallah olacak.
Süper.
Ben Eda Hanım'a yıktım biraz projeyi, geldim. Buradaki projeleri merak ettim.
Şimdi işte burada bizim albümün şarkıları var.
Biraz dinleyebiliyor muyuz olmuşlarda? Eda Hanım'dan mesela.
Olmuşlardan Eda'nın parçası işte şu an mesela aranje aşamasında. Ama onu biraz sonra belki Eda gelirse üstüne gitarla beraber, bununla beraber gitarı çalıp üstüne söyleyeyim.
Bildiğimiz bir şarkı mı?
Yok, yeni bir şarkı bu.
Ha, sıfır.
Evet, yani en son bestemiz, hatta bu yaklaşık bir 15-20 gün önce yaptık bu şarkıyı, bestesini.
Oo.
Şimdi de bu albüme işte direkt bunu koyalım diye karar verdik.
Peki o dediğiniz toplama albüm?
Şu albüm bu.
Kim? Ha, bu o albüm.
Ve işte Eda-Metin Özülkü çiftinin önümüzdeki haftalarda çıkaracakları yepyeni albümlerinde yer alan son çalışmaları.
Ay çok güzelmiş.
Süreç değil, onca yıl yaşandı da, iyi kötü eğrisiyle doğrusuyla. Düşe kalka bir yol bulduk, yaraları sarıp durduk, yetmedi kimi zaman acılara. Hadi durup son bir defa konuşalım biraz daha. Geçer gider belki bu fırtına. Anıları yeniden kurup, sorulara cevap bulup, ne var ne yok artık ne kaldıysa. Olmadı mı canım oldu tabii, kara günlerimiz aşka. Hangimizin canı yanmadı ki yeterince bu savaşta? Saf bir çocuk gibi darmadağın inanmıştık aşka.
Kendimizi yorup hırpaladık ama değmediyse başka.
Gerçekten de muhteşem bir şarkı olmuş. Ne dersin Evrim?
Bunun bestesi sizin ikinizin mi?
Bizim. Hı hı. Evet.
Sözler size ait.
Evet, beraber.
Artık her şeyi beraber yapıyoruz.
Her şey kolektif çalışmanın ürünleri.
Evet, evet.
Ben evin renklerine çok bayıldım. Toprak renkleri çok huzurlu.
Teşekkür ederiz.
Ben de çok seviyorum.
Gene geldik başa.
Yine geldik başa.
<laughs> Misafirlerimiz.
Şimdi hoş geldiniz kaldığımız yere.
<laughs> Hoş bulduk. Kaldığımız yerden. Ay ne güzel bir gün geçirdim sayenizde. Kah hüzünlendim, kah kahkahalar attım.
Biz de sizin Biz de aynı şekilde
Biz de, biz de.
Çok da mutlu oldum.
teşekkür ederiz.
Vallahi biz de çok mutlu olduk.
Sizi yakından tanıdım.
Daha önce seninle biz tanışmamıştık ama tabii ekranlardan o senin sıcaklığını biliyorum, ben kendi adıma söyleyeyim.
Hiç karşılaşmadık. Evet.
Ondan daha da sıcak olduğunu tanışınca gördüm. Çok mutlu oldum.
Ben de.
Aynı şekilde.
Ne güzel oldu. İyi ki geldin. İyi ki açtınız evinizi.
Ne demek? Ay. Sarılacak mısın?
Burayı her sarıldığımda öptüm ya, omzunu öptüm.
Burayı da evet.
Evet.
Melek kanatlarını öpücük kondurdum.
Yıkamayacağım.
<laughs> Onu ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
Onu yıkamayacağım.
Artık sıra yavaş yavaş vedaya geliyor. Ama öncesinde Metin Bey'in paylaşmak istediği birkaç projesi daha var.
Yoğun bir dönem geçiyoruz. Ben bir iki çalışmamızdan da bahsetmek istiyorum bu sohbet vesilesiyle.
Lütfen.
Şimdi Türk sanat müziği ile ilgili 80 şarkılık bir albüm hazırladık. İlkay Ermen seslendirdi. Yaklaşık 2 yıl onun üzerinde çalıştım ben. 10 tane çok önemli Türk sanat müziği bestecisinin eserlerinden oluşuyor. Saadettin Kaynak'tan Zeki Müren'e varıncaya kadar, işte Şekip Ayhan Özışık'tan Neveser Kökdeş'e kadar birçok değerli bestecinin, ölümsüz bestecinin şarkılarından oluşan arşiv niteliğinde kült bir albüm oldu.
Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'ın uzun yıllar beklenen albüm çalışması ile ilgili de bir müjde veriyor Metin Özülkü.
Türkan Şoray'ın albümünü hazırladık ve o da sanıyorum önümüzdeki günlerde 10-15 gün içerisinde piyasaya çıkacak. Türkan Hanım'ın yaklaşık 1,5 senedir çok özenle üzerinde durduğu bir projeydi bu. Onun müzik direktörlüğünü, prodüktörlüğünü yaptım bir nevi. O da bitti. Şimdi sıra işte bizim bu biraz önce bahsettiğimiz albümün hazırlığında bizim şarkılar. O da Nisan'ın ilk haftası gibi piyasada olacak. Bütün bu işin üretim kısmı ile ilgili bunları anlatmak istedim ki buradan bizi izleyenlerin de bilgisi olsun, haberi olsun.
Evet Evrim, söz yeniden sende ve sanırım artık hediyemizi verip vedalaşma zamanı.
İyi ki varsınız.
Siz de.
Her anlamda
Teşekkür ederiz.
Siz de.
müziğinizle, sanatınızla, geçmişinizle, geleceğinizle hep var olmaya devam edin inşallah, hayatımızda olun.
Yani. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
C Yapım ailesi olarak size bir hediyemiz var. Aynalı ütü masamız.
Aa, evet.
Güle güle kullanın.
Yani çok çok
Ütü yaptıkça bizi hatırlayın. Aynalı baktıkça da kendinize, güzelliğinize bizi anımsayın.
çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz evinizi
Çok zarifsiniz.
Sağ olun.
açtığınız için. Sizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Kapatıyorum o zaman programı.
O zaman kapatırken ben size bir şarkı söyleyeyim mi?
<gasps> Bayılırım.
Tamam.
Nasıl ya?
Tamam. Bayılırım.
İçimden geldi bir saniye.
<laughs> İçinden geldi.
Ah, ah.
Gitarımı alayım.
Hadi bakalım.
Tamam, küçücük anonsumu yapayım her zamanki klasik. Gitmeyin bir yere. Ben sadece küçük dilim şişer yapmasam. Yayında yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik Metin Özülkü, Eda Özülkü ile kalın ama hoşça kalın.
Kısa bir hüzünden sonra geldin, geri döndüm sana. Seviştin mi, değiştin mi beni yeni bir umutla? Kim bilir kimler aklını çeldi, gördüğüne sevinmedin mi beni? Kim bilir kimler aklını çeldi, gördüğüne sevinmedin sen beni. Üç günlük ayrılıkta neler, neden değişti? Unutulmuş muydum, alışıyor muydun yavaş yavaş yokluğuma? Beklenmiyor muydum, kalbini mi yordum bunca iş güç arasında? Unutulmuş muydum, alışıyor muydun yavaş yavaş yokluğuma? Beklenmiyor muydum, kalbini mi yordum bunca iş güç arasında?